Gündem dışı ikinci söz, Cumhuriyet'in 100. yılında Sivas hakkında söz isteyen Sivas Milletvekili Sayın Ahmet Özyürek'e aittir. Buyurun Sayın Özyürek. Süreniz 5 dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, şahsım adına gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet'in 100. yılında ve tarihin her döneminde önemli bir yönetim, eğitim ve kültür merkezi olan Sivas'ımızın yıllar içinde gelişimi oldukça önemli değişimler ve dönüşümlerle doludur. Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden biri olan Sivas'ımız, Hititlerin stratejik kalesi Kadı Burhanettin'e, Eratna Beyliği'ne başkentlik yapmış olan şehrimiz, Anadolu Selçuklu Devleti'nin Darül Alası ve Alimler Beldesi olan binlerce yıllık tarihimizde aynı zamanda önemli bir ticaret ve turizm merkezi olarak da hızla gelişmiştir. Şehrimiz geçmişte İpek Yolu üzerinde stratejik bir konuma sahip olması nedeniyle ticaretin canlandığı bir nokta haline gelmiştir. Cihan Devleti, Osmanlı Devleti döneminde de tıpkı bugün ve geçmişte olduğu gibi ticaretin daima canlılığını koruduğu bir şehir olmuştur. Özellikle kervansaraylar ve çarşılar şehrimizin ticaret hayatının en önemini göstermektedir. Kangal ilçemizde bulunan Alacan Kervansarayımız bugüne kadar tarihi kimliğini koruyabilen önemli tarihi yapılarımızdan biridir. Her dönemde Sivas'ımız önemli bir ticaret merkezi olarak tıpkı bugün de olduğu gibi Anadolu'nun diğer bölgeleriyle bağlantı sağlamıştır. Dünden bugüne Anadolu Selçuklu'dan Osmanlı Devleti'ne, Osmanlı Devleti'nden Cumhuriyet tarihimize armağanlarını daima koruyacağız. Değerli milletvekilleri, binlerce yıllık şanlı tarihimizde Sivas'ımız tarihi, kültürel ve doğal zenginlikleriyle ön plana çıkan bir şehrimizdir. Son yıllarda turizm sektörüne yapılan yatırımlarla birlikte şehrimizdeki turistik potansiyel daha da değer kazanmıştır. Geçmişi bugüne taşıyan bazı eserlerimiz ve doğal güzelliklerimizden bahsetmemiz gerekirse, Anadolu Selçuklular zamanından günümüze ulaşan Birçok alanda kullanılmış külliye görevi gören Anadolu'muzun en gösterişli cephesine sahip şehrimizin sembol haline gelmiş olan çifte minareli medresemiz Sivas'ımızın değerli sanat abidelerinden biridir. Yine kent simgemiz haline gelmiş olan Selçuklu Devleti'nden günümüze ulaşan geleneksel sanatları yansıtan bir diğer eserimiz Gök Medresemiz Sivas'ımızın tarihi zenginliğini gözler önüne seriyor. Yapı hem mimari özellikleri hem de süslemeleri bakımından Sivas'ımızın ve Anadolu'nun en önde gelen tarihi güzelliklerinden biri olmuştur. Anadolu'nun en eski camilerinden biri olan UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmiş, taş işçiliğinden ince örneklerini yansıtan motifleriyle kendisine hayran bırakan yanıyla Divriği Ulu Camimiz ve Darüşşifası ise görülmeye değer ve turizme kazandırılması büyük önem arz eder. Ülkemizde de daha hızlı gelişmekte olan göl turizmi konusunda Sivas'ımızın ismi oldukça öne çıkmaktadır. Gürün Gökpınar Gölümüz, Hafik Gölümüz, görülmeye değer doğal vadilerimiz, şelalelerimiz ve şifa açısından ün yapmış olan şifa dağıtan Kangal Balıklı Kaplıcamız, dünyanın dört bir yanından şifa arayan cilt hastalarını ağırlamaktadır. Tarihi eserlerimizin her daim yaşatılması ve doğal alanlarımızın korunması ve gelecek nesillere güvenle aktarılması ise bizim görevimizdir. Osmanlı Devleti'nin eyalet sancağı Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı, bir milletin kaderinin belirlendiği güzide şehrimiz, Kurtuluş mücadelesinden Samsun'dan parlayan kıvılcımın kurtuluş ateşi tüm Anadolu'ya Sivas'ımızdan dağıtılmıştır. Kongrelerin son durağı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en güvenilir yer olarak seçtiği şehrimizde 108 gün boyunca kalarak milli mücadeleyi Sultan şehrimizden yönetmiştir. Milli mücadelemizin mihenk taşı tarihi 4 Eylül 1919 Kongresi, Sivas Kongresi bugünkü tarihi kongremiz binamızda yapılmıştır. Cumhuriyetimizin temelini burada attık yazısıyla bizi karşılayan kongre binamızda Gazi Mustafa Kemal Paşa ve beraberindeki heyetin aldığı